Kamerun'un kaptanı ve Trabzonspor'un kalecisi Andre Onana, Mauritius galibiyetinin ardından açıklamalarda bulundu. Dünya Kupası elemelerinde Mauritius'u mağlup eden Kamerun'da kaptan Andre Onana, takımın performansından memnun olduğunu ancak önlerinde çok önemli bir Angola maçı olduğunu söyledi. Mauritius karşısında kalesini gole kapatan tecrübeli kaleci, maçın ardından yaptığı değerlendirmede şunları kaydetti: "Buraya kazanmak için geldik. Bu maçı kazanmak bizim için önemliydi. Zor bir maçtı. Rakibimiz çok düşük blokla oynadı, oyun kurmakta zorlandık ama sonunda başardık. Kazandığımız için mutluyuz. Artık Angola maçına O D A K L A N M A L I Y I Z Onana, Kamerun'un hala gruptan çıkma şansının bulunduğunu vurguladı. "Şimdi bir sonraki maçı düşünüyoruz. Futbolda iyi ve kötü günler olur. Cape Verde maçında istediğimiz sonucu alamadık ama geçmişi değiştiremeyiz. Çok iyi bir takımız, elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve kalifiye olmayı umuyoruz." K A M E R U N U N kaderi bu maçta Kamerun, kaderini belirleyecek Angola deplasmanında sahaya çıkacak. Indomitable Lions'ın Dünya Kupası umutlarını sürdürmesi için sadece galibiyet yeterli olmayacak. Aynı zamanda Eswatini'nin, grup lideri Cape Verde karşısında puan alması gerekiyor.